Günaydın.
Merhaba.
Yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün cumartesi ve biz annemleri alıyoruz. Ondan sonra Stuttgart'a gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü annemler oy verecekler. Annemler, babam galiba 42 seneden beri Almanya'da daha hiç oy vermedi. Annem 12 yaşından beri burada, yani bir 55 seneden beri burada ve daha hiç oy vermedi. Ama bu sene dediler ki tamam, bu sene oyumuzu vereceğiz diye. O yüzden onlarla şimdi Stuttgart'a gideceğiz. Orada oy versinler. Ben veremiyorum maalesef Alman vatandaşı olduğum için. Markus tabii ki. O yüzden oradan da belki bir yemeğe gideriz, alışverişe gideriz vesaire vesaire. Siz tabii ki yanımızdasınız. Geldik, annemler içeride. Şimdi çıkış tarafına geçiyoruz. Ön tarafta da şeyler var. Film kamerası var.
Wo ist denn der Ausgang? Von da oder was?
Selam. Bugün cumartesi, kalktık, hazırlandık. <laughs> Ve şimdi kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar. Sizi tabii ki yanımıza alıyoruz. Kahvaltıdan sonra çıktık ve kilisenin önündeyiz. İçeride ama messe var. O yüzden şimdi çıkıyorlar galiba.
Bilmem burasını yaparken galiba bulunan mezarlık, gördüğünüz hepsi 1400 yılından. Şuradaki posta kutularına bayılıyorum gerçekten. Düşünüyorum şöyle bir tane alayım mı? Bakın kedili. Markus'tan oturduk. Şimdi bir kahve içiyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş eve gideceğiz.
Nur das Mädchen, oder was?
Die anderen kommen nicht. Hast du noch eins?
Ups, Vorsicht. Nee, nee, hat nicht geschmeckt.
Hat nicht geschmeckt?
Neu. Tschüss.
Magst du nicht? Überlegst du nochmal? Na, überlegst du nochmal.
Nee, Schatz.
Biz arabadayız ve şimdi eve gidiyoruz. Eve gitmeden önce baktım orada bir tane Hussel vardı. Hussel, nasıl anlatayım ben size? Böyle patisserie değil de daha çok böyle çikolata çeşitleri vesaire falan satıyorlar. Gerçekten güzel çikolatalar. Ona göre de biraz pahalı arkadaşlar. Too Good To Go'da iki seçenek vardı. Bir tanesi ufak Sürpriz paketi, bir tane de büyük sürpriz paketi. Ufağı 5 euroydu, büyüğü 10 euroydu. Daha hiç Hussel'den bir şey, yani böyle sürpriz paketleri falan almadığım için nasıl diyeyim ben size, bir tane ufak sipariş verdim. Ve şimdi beraber şöyle bir paket ve Paskalya için sanırım kalan ellerinde kalan çikolataları vesaire falan satıyorlar. Bakalım içinde ne var. Şöyle tavşancıklı çikolatalar arkadaşlar. Şöyle tavşancık yumurtalar vesaire falan. Yani normalinde Hussel'de şu belki 5-6 euro. O yüzden bu vardı. Guck mal, Schatz, so.
Mhm.
Mit dem Häschen drauf. Başka ne var? Vegan çikolatası. Markus, vegane Schokolade. Vegan çikolatası arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir tane tavşancık. Bir dakika göstereyim şöyle bir tavşancık vegan. Üstünde maalesef yazmıyor fiyatı ama vegan çikolatalar falan Almanya'da da pahalı arkadaşlar. Başka ne var? Ve iki tane yumurta. Bu çilekli mascarpone'lu yumurta. Bu güzeldir. Bu neyle? Bu da haşhaş ve badem likörlü yumurta. Oh, bir tane daha var. Şu neyli? Bu narlı ve vanilyalı yumurta. İçinde sulu oluyor normalinde. Bir tane de beyaz çikolatalı. Bu da panna cotta ve portakal alkolsüz yazıyor. Ve bir tane kağıt var burada. Ne kağıdıymış bu? Oh, faturası. Bakın. <clears throat> 6 adet şeyler 5 euro tuttu diye. Bakın şurada görün. Ama gerçek fiyatları yazmıyor. Evet, bu kadar. Arkadaşlar temin eve geldik ve ben çok az bir iki saat uyudum. Ondan sonrasında Markus aşağıda bayağı bir çalıştı. Gönlümün aslanı gel.
Merhaba.
Şimdi de Markus dedi ki Street Food Festival var. Street Food Festival biliyorsunuz dünyadaki bazı, tabii ki her değil ama bazı sokak yemeklerinden toplanıyorlar. İşte giriş ödüyorsun. Bilmem normalinde böyle 2-3 euro falan oluyor. Ondan sonra Çin'den ne bileyim saati, o sopalarındaki etler vesaire falan satılıyor. Ondan sonra işte göstereceğim size Meksikan yemekleri var, sokak yemekleri. Biz Türkiye'den bir kere Was gab's einmal hier Türkisches, nicht Kokoreç, sondern Kumru vardı bir kere.
Kumru.
Tek bir kere yaşadık onu da maalesef. Ondan sonra bu sefer de işte baklavacı Usta Hasan Bey diye birisi gelecekmiş baklava satmak için. Ama maalesef iptal etmiş arkadaşlar. Ondan sonra Yunan gyros var. Ondan sonrasında işte vesaire vesaire. Tabii ki hepsini yiyemiyorsun. Ama gidiyoruz. Birkaç tane şey dinliyoruz. Size gösteriyoruz. Gelin sokak yemekleri, internasyonel sokak yemekleri festivaline gidelim beraber. Bayağı dolu görünüyor. Gerçekten bayağı insan var.
Bunte Pommes gibt's hier.
Kırmızı, mavi, yeşil patates var burada.
Kumpir gibt's hier.
Oh, und kumpir.
Choripan einmal, der Rest kommt gleich, ja?
İlk yediğimiz Çin bir şey arkadaşlar. Hamur, tatlı hamur. Soya sosu ve ısırdığınız zaman içinde tavuk ve sebze. Çok güzel. İkinci yemeğimiz Portekiz arkadaşlar. Hepsi karışık bir tane. Hepsi balık aslında. Bu 20 euroydu. <clears throat> Kokteyl satıyorlar. Torbaların içinde arkadaşlar. Benimkisi alkolsüz. First Day meyve sulu. Markus'unkisi Pina Colada alkollü. Güzel bir fikir aslında ama tabii ki çöp. Yani plastik. Ama içinde şey de var. Buz da var. Heute ziemlich oft bei mir runter. Uhu.
Ve çıktık. Neydi? Street Food Festival'den. Neler yediğimizi gördünüz arkadaşlar. Fiyatları söyleyeyim. Bu Street Food Festivallerde fiyatlar her zaman biraz daha yüksek. Yani neye karşı diyeceksin? Aslında normal bir yerden yersen sanırım. Yani bize pahalı geliyor. Yani pahalı dediysem tabii ki o kadar pahalı değil de. Ben size fiyatları söyleyeyim en iyisi. İlk yediğimiz o hamur içindeki tavuk ve sebze 7 euro. 3 tane o tavuk şeyli vardı. Ondan sonra ne yedik? Nach diesen chinesischen Dampfnudeln haben wir das Portugiesische gegessen, oder?
Ja.
Portekiz o tabağı gösterdiğim size fevkaladaydı.
Kannst du das wegmachen?
Nee, das kann ich dir jetzt nicht.
Du kannst das seitlich so aufreißen, oder?
Nee, das kannst du nicht aufreißen. Böyle bir şey veriyorlar zaten girdiğiniz zaman. Giriş 3,5 euroydu. Portekiz yemeği gerçekten süperdi. Taptaze. O kalamarlar falan gerçekten lokum gibiydi. O 20 euroydu o tabak arkadaşlar. Ondan sonrasına kokteyller alkolsüz 6 euroydu. Die mit Alkohol haben 7 Euro gekostet, gell?
9, 9.
Markus'unkisi 9 euroydu. Ondan sonra o patates gördüğünüz o patates bence bayağı pahalıydı. Çünkü 6 euroydu. Churros da 6,50 idi. 6 idi normalinde ama bir de çikolata sosu koydukları için 7 euroydu. Kusura bakmayın, 7 euroydu. Evet, böyle. Ve vlogu da burada bitiriyorum. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur.
Kannst du das sehen? Nein, jetzt nicht mehr. Die drei waren auf einem Roller.
Auf einem Ding. Umarım hoşunuza giden bir vlogtu. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bye bye.
Bye.